Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu videomda da çok istediğiniz ee, vlog çekeceğim size inşallah. Merdivenin lambası da yanıp sönüyor. Biraz burada sessiz konuşuyorum. Burada annemin merdivenleri. Şu tarafta asansörü. Şu tarafta da halıları. Bugün adam nihayet İnşallah verdiği sözü tutup halılarımızı gelip alacak, e, yıkatacak. Yani yıkamaya vereceğiz. Şimdi size annemin e, ev turunu çekeceğim. Başta söyleyeyim, videomu beğeni atmayı unutmayın canlar. Bol yorumlarınızı inşallah bekliyorum. Lamba yanıp sönüyor, karanlık çıkay. Hadi bakalım annemin turuna, ev turuna, koca karı turu. Yani çok bir şey beklemeyin. Anneciğimin, annemin, babamın yaşına göre çok güzel, çok iyi. İçinde sağlıkları olsun. Allah herkese sağlık, huzur versin öncelikle. Tam böyle girişten başlayalım. Biliyorsunuz biz temizledik ama annemin değiştirme dediği şeyleri değiştirmiyoruz. Şuradan annemin evine girelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Anacığımın böyle bir kapısı var. Şöyle. Bakın canlar, şuradan başlayalım. Zaten çoğunu gördünüz. Ee, temizlerken. Şöyle. Bir de bir ayarlayabilsem. Yakına geliyor ama olsun. Şöyle bir halı serdik anneme. Annemin halıları çift kaldırdık. Kirli gerçekten halılarını annemin görseniz dersiniz ki bunlar kirli mi? Bir sen teyze niye veresin yıkatma o derece, ama kaldırın dedi. Biz de kaldırdık. O ne dediyse biz onu yaptık. Birkaç parça <laughs> atılacaklar hariç. Şöyle canlar, burayı biliyorsunuz. Burada yığılmış yorganları var. Ben örttüğüm halde bakın annem bunu da gene de örttü üstüne. Burada boş leğenlerimiz var. Çamaşır leğenlerimiz. Burada annemin tozları var renkliler için. İşte buraya koyun uşağım dedi. Aslında toz yeri falan şimdi dersiniz ki Filiz alın diye. Ama annemin var, kesinlikle kullanmak istemiyor. Sabununu, tozunu, ben onun düzenini bozmak istemiyorum. Bulaşık makinesi tabletini buraya koymamı istedi. <clears throat> Burada da böyle boş bidonları var. Onlara su dolduruyor. Bunların gözlerinde bir şey yok. Bu <clears throat> elektrik kesildiği zaman yakaylar. Lüküs deriz biz. Burada lüküs derler. Sizin oralarda ne derler bilmiyorum. Bu annemin lüküsü. Şöyle üstünü ört dedi. Tozlanır diye korkay. Hemen her şeyin üstünü örtüyor. Uşağım yapamayırım ben diye. Şurada ayakkabıları var. Gene bakın üstünü örttüm. Burada babacığım mangal almış. Demiş ki Mangal yapalım. Yapacaktık ama o gün çok rüzgar esti. Misafirimiz geldi. Babamın da acıktım dedi ben bayağı fazla. Ee, inmeyelim bugün, sonra yaparız dedi. Şurada da annemin canları yatakları var. Geriden çekeyim size böyle. Yatak, çift kişilik yataklar var ya, onlardan. Şöyle bakın. Bunları bize verdi ama biz şimdilik almadık. Bakalım ileride ne olur. Dört tane annemin burada yatağı var. Şu şekilde. Üstünde de çift kişilik yastıkları var. Ee, bu halıyı yıkadım makinede. Annem burayı attı onu. Orada kurusun dedi. Kurudu zaten. Şöyle annemin perdeleri var. Yıkadık. Camlarını sildik. Böyle gene bakın serdi buralara. Çünkü duvarları dökülüyor. Seneye de Allah kısmet ederse. Bu sene babam hasta oldu diye e, girmedik boya işine. Temizledik, çıktık. Böyle su çekiyor banyodan burası. O yüzden bu şekilde. Buradan balkonuna çıkıyorsun annemin. Balkonunda hortumla yıkay buraları işte. Şurada çiçekleri var. Burada kalorifer kombini var. Böyle fazla tüpü, fasulye tohumları şu kenarda. Bu taraftan evinin görünümü böyle bu şekilde. Şöyle bakın. Şöyle. Şu yukarısı çadır da canlar. Böyle bakın. Şurada pet shop var. Bakın şurası pet shop. İçeride kediler, köpecik var. Hatta görüyorum onu oradan. Gittim sevdim onları, teyzeleri. Bak bak camda köpek var. Görebiliyor musunuz? Bakın. Bakın. Heh. O köpek orada. E, belediye onlara mama veriyor. E, o köpek ameliyattı. Bakın kafasında bir şey var. Birisi Orkun mu Orçun mu ne ünlü YouTuber varmış. Buraya geldi. E, ona on beş milyar tutmuş masrafı. Ameliyat masrafı. Köpeğe sponsor olup o köpeğe ameliyat ettirdi. İçeride yavru kediler de var. Burası Söğütlü'de. Şöyle göstereyim size. Belki tanırsınız buraları. Orada kedi yavruları var. Sahiplendirmek isteyenler buradan alabiliyorlar. Yani orada bir kız var, veriyor. Çok güzel. Bakay onları. Şu aşağıda da şurada. Şu yol var ya, şu yolun sonunda da bir ünlü YouTuber varmış. Ama ben daha tanışamadım. Yani bir ünlü YouTuber varmış orada. Biz ünsüz, o ünlü. Kimdir bilemedim. Böyle Şu şekilde annemin evinin önü. Burası da boş bir arsa yapılacak galiba. Böyle. Ama kimin bilmiyorum yani. Boş. Or- orada Bil Koleji var. Şurası kolej. Şurası Bil Koleji. Orası ev. Burası ee, büyük binalar. Panorama evleri diyorlar onlara. Burası da Fatma Baş Koleji. Bunun bitişiği de şey, siz söyleyin. Remzi düğün, düğün salonu. Böyle şimdi içerilere gidelim sizle beraber. Şimdi buradan çıkıyoruz böyle canlar. Şu tarafta bir oda daha var. Bu odada böyle bak olduğu gibi çekiyorum size. Hiç ekstra bir şey yok. Cam annemin kaloriferi. Burayı böyle açtı bana. Bu çekyatı kapattırmayı annem. Babam içeride uyurken e, ya da birisi geldiği zaman ablamın çocuklarından atla yatay burada. Böyle üstünü örtüsünü serdik. Şurada elektrik süpürgesi var. Burada gene fazlalık halılarından var. Bakın yıkattım şimdi halıları geldi mi? Buraya koyayım onları. Buraları ben düzenledim. Dolapların içine kızlar beni soktular. Maalesef her zamanki gibi. Ben de elimden geldiğince anneme hazırladım. Şurada dedim anneme ben giderim dedim. Sen al ana dedim. Burada el havluları var. Burada su havluları var. Büyük havluları. Burada da kremlerini koydum bu kenara. Alabilsin diye. Şurada da bir yerlik kıyafetleri var. Yeni kıyafetleri babamın ceketleri işte. Şu altta da seccadeleri var. Bu tarafta da mutfaktan fazla el bezileri var. Hatta burayı karıştırmışlar. Ben güzelce ne yaptıydım. Heh, şöyle bakın. Ondan sonra <coughs> bu benim genç kızlık dolabım. Ben bunu yüz otuz milyona aldıydım. Şöyle. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Hepinizi. Ee, şurada da çarşafları var annemin. Bakın canlar. Şöyle en altına bir bez serdim. Kullanmadıklarını alta koydum. Eline gelen daha hani karıştırmadan annem yorulmadan alsın diye olanları böyle üste kadar dizdim. Şöyle. Şu şekilde. Heh. Burada ne var canlar? Bu yastıkların yünlerini hep boşalttım. Böyle tiftikledim. Mitilini, yüzünü yıkadım, koydum. Burada da kullanmadığı, şöyle göstereyim size, kullanmadığı yorganları var ama şimdi kullanmaya biraz daha kullanacak.
Şunları ben örtünüyorum diye burada. Bunlar da yıkatıp kuruduklarım. Yıkattım, kuruttuklarım. Kuruttuklarımı bu kenara koyarım. Çünkü annem bunları halıların üzerine ben gittim mi tekrar serecek. Çok iyi biliyorum. O yüzden bunları hiç ellemedim. Mesela bu halı ya, bunun üstüne şunlardan seriyor annem. Halı örtüleri değil bunlara. Bunu seri kirlenmesin diye. Şöyle battaniyesini attım makineye. Yağmur çiseli gene buraya attım. Bu da kurudu ama bir güncük daha dursun. Şöyle annemin burası banyosu. Çekmeyeyim size. Şu şekilde banyosu işte. Heh. Aynası her şeysi. Şurada makinesi var. Şöyle örtü diktirdim ona. Böyle buradan o yana da halıları var. Koridoru. Orası oturma odası. Bu yanındaki hemen mutfak. Şöyle göstereyim size. Şuraya bulaşıklarını kenara yıkadım koydum. Orada da simit falan getirmiş ablam yeni. Onları poşetleyeceğim. Bugün anamın yemeği yok. Yani yemeğini yapacağız. Temizledik. Camlarını sildik. Her şeysini. Burada da yine bir balkonu var annemin. İki tane balkonu var. Burada da sebzeliği var anamın. Ama şey sebzelik diyorum. Pirinç, bulgur falan koyuyor oraya. Buraya da koyduk. Şöyle. Hep gazete kağıdı serdik. Sildik, koyduk. Kendi istediği gibi koyduk yalnız. Bana kalsa ben daha farklı yaparım ama istemiyor. Ben de ellemiyorum. Şöyle bir balkona annemin yağmur almay. Çok az şu baş tarafa alıyor. Şöyle bir yolluk vardı. Onu buraya serdim. Annem çok beğendi. Benim babacığım ha burada otururdu ama şimdi pek hali yok orada oturma. Derim ona ki babacığım derim gel oturalım yarın da balkonda. Yok uşağım diye böyle durayım diye. İşte buranın da görünümü böyle canlar. Gene bakın bir balkon zaten şurada. Bir balkon da burada aynı yere çıkay. Göstereyim size Remzi Düğün Salonu'nu da görmüş olun. Şu kahverengi binanın altı Remzi Düğün Salonu orası. Ee, işte böyle. Şimdi içeri geçelim.
Tabii ki odalarımıza devam ediyoruz. Burada da bakın nasıl yaptık. Diyorum ya size annemin isteği üzerine. Bu buzdolabı annemin e, çalışıyor aslında ama açmayayım dökülüyorlar. Durun bir saniye. Heh. Bakın burada fazlalık tavaları, e, böyle kapları var yeni. Tozlanmasınlar diye şuraya koyduk. Şöyle kapatayım hemen. Altta da naylon bidonları var. Şu zeytinyağının bir değişik yoğurt kapları var ya, onlardan var. Annem bu odaya girmiyor. Burası çamaşır odası canlar. Şu şekilde yaptık. Görüyorsunuz içeride dolabı var annemin ama oraya koymamızı istemiyor. Ben burada diyor uşağım şey yaparım. Hani siz söyleyin. Kolayıma geleydi. Ben bunları hep seçtim. Şöyle babamın kıyafetleri, gömlekleri, yelekleri, kazakları, tişörtleri, etekleri, yelekleri annemin, annemin tişörtleri, annemin hırkaları, yelekleri, pijamaları, babamın pantolları ama yenileri içerideki askıda tabii bir yerlikler. Bunlarla bahçeye o yana bu yana gidiyor. Gene annemin bir eski tişörtleri, babamın kazakları, yelekleri şöyle. Yani bunların böyle olmasını istediler. Bu arada bu benim genç kızlık yatağım. Yani kızken ki yatağım bu. Dedim ya size demir yatak diye. Aha demir yatak. Bakın. Demir yatağımız bu. Senin ne olur aslan bacak yatağından. Bu benim yatacağım işte. Bunu da yatırdım. Şöyle annemin çamaşırlarını yıkadım. Makinede üç dört makine var burada ama babamın astım. Ondan sonra dediğim gibi şöyle bir dolap aldık ona. Melek abam aldı. Şöyle dedim daha iyi olsun. Babamın çamaşırları, beyaz iş çamaşırları. Annemin iş çamaşırları. Burada da babamın pijama takımları. Ne olur olmaz. Allah bir daha düşürmez inşallah hastaneye. Orası da bırakmasın. Şurada da sofraları, sinilerini koydum. Şuraya bir askı aldım, taktım. Bir şeycikler astık. Böyle canlar. Burası da oturma odamız. Şöyle göstereyim size. Perdeleri annemin. İki cam var. Şurada ısıtıcısını koyduk. Babamın sandalyesi orada. Telefonu. Gene çekyatlarımız açık. Annem geldi mi yatay. Bizim evin çekyatları böyle hep açıktır. Herkes bilir. Şöyle halısı var güzel bir tane. Üzerini örttük. Dediğim gibi ben gittim mi annem yapar son rötuşlarını. Şuraya da serdik bir tane daha yolluk. Burada da anamın vitrini var. Hani yıkadık ya. Bakın babacığım. Bakın.
Ya benim yakışıklı babam, yakışıklı. Bak. Değil mi baba? Uyuyor musun ula? Uy. Bu da annemin vitrininin içindekiler. Ben bayılıyorum gerçekten. Şuraya bakın. Annem diyor bize uşağım ben ne yapacağım? Bunları alın gidin. Ama biz almayırız. Şöyle. Hep iyisi bunların çoğunu ee, Almanya'dan eskiden getirdiler anneme. Şöyle bakın, şunlar çok güzel. Yani buradan bunları isteyen çok kişi var ama ben kızarım, almasınlar. Annemin hatırası. Ben kızlara da diyorum, ablalarıma almayın diyorum. Bunu da hiç ellemez. Şunu çok seviyorum. <laughs> Ha buna bakın. Bu abi ne için dedi? Baksana bunlar çok iyi ha. Kaldı bir tane. Bunları buradan gelen aldı, giden aldı. Kaldı bir tane çok. Yani bizim eve gelen de hiç sormayın ki alabilir miyim diye. Sağ olsunlar. Ben çok seviyorum. Bunları hep yıkadık. Makineye attık, yıkadık. Üstteki çiçekleri annem kapa koydu, koyduğunun içine. Dedim anne alayım buraya başka bir çiçek, onu atalım. Sakın elleme onu dedi. Böyle canlar. seksen yaşındaki kocaman koca karının evi çok güzel bile. Babacığım da burada yatıyor. Bu baba arkaları onu niye açaysın? Hı hı. Evimizin turu bitti bu kadar. Yeni gelin evi, yeni damat evi gibi değil mi?
Olduğu istiharede ablanız özellikle bu kavuşma ile alakalı bir
Bir şey demek istiyor musun baba? Çok selam söylediler sana. Geçmiş olsun dediler, yazdılar Ahmet amca da.
Sağ olsunlar.
Ha?
Sağ olsunlar. Benden de selam söyle.
Bacımın da selamı var. Bugün pek hali yok ama. Değil mi?
ayrılık sokmaya
Bugün halcazı yok.
Beklediği kişiye fazla ablanız güvenemiyor. Çünkü bir türlü dönüş yapamıyor.
Şey yer misin bu haşlama?
Ne o?
Bugün. Niye?
İyi akşamlar yerim.
E, akşam ha şimdi zaten yadı. Yarısında havuçlu, patatesli. Ama buzlukta yok. Kıyma var, et var. Kemikli yok. Giderim alırım da haşlama babama iyi geleceğini düşünüyorum. Ee, alı gelirim. Yaparız. Ben yaparım. Melek abam da geliyor gene aşağı. Canım sıkılıyor. Babam bile yatıyor. Arada konuşuyoruz ondan. Giriyorum yerine yatayım ondan. <laughs> Akşam değil var ki. Akşam saat on bir miydi bu? Girdim ayaklarının yanına yattım aşağı. Dedi ki ya o tarafa kalksana diye yumuştun oraya diye. Dedim yok ben burada yatacağım. Hepiniz çok güzel mesajlar yazdınız bana. İle ki dünkü videoma. yirmi bin mi izlenen videoyu, öyle bir şeydi. Ee, yani sizin gibi güzel insanlar olduğu için ben gerçekten çok mutluyum. Ee, kah ağladık, kah güldük. Hiçbir tane videomda bir tane gerçekten kötü yorum silmedim. Hepinizin anıları tazelendi. Hepiniz çok sevdiğiniz buradaki videoları da.
Yani bunlar da benim için bir anı. Güzel. Böyle hiç gelmedim buraya. Ben on dört sene oldu Almanya'dan diyeyim size evleneli Almanya'ya. Bu şekilde hiç e, çocuksuz, Erdoğansız gelmedim. Gerçekten çocuklarımı çok özledim. Erdoğan'ı da tabii ki öyle de. E, ama bu da bir başka bir duygu. Ama elimden gelirse Allah'tan e, sağlık diliyorum. Herkes parasını kazanıyor. Ya babam da yanımda. Az çok. Biz babamla çok parasızlık da çektik değil mi baba?
Hı hı.
Mesela babamın e, parası olmadığı zaman bile bize hiçbir zaman babam demedi ki benim param yok, işte size veremem diye. Bak annemin dediği zamanlar varken bile annem dört tane kız mesela, biz kızıdık. Korkardı ki ben bunları yerleştiremem diye falan. Ama babam asla parası olmadığı zaman bile bize param yok asla demedi. Ben hatırlamıyorum baba, dedim demedi. Hep buldu, buluşturdu. Babam marangoz ustasıdır. Böyle kabı yapar, çerçefe yapardı, sofra yapar, bütün mobilyaları yapardı. Burada Akçataş sitesi var. Onların binalarını hep babam yapmıştır. Yaylada evler var da. Böyle küçük, bizim bu yanda şey değil onlara. Böyle tek katlı evler de var. Bungalov değiller onlara. Onları babam yapardı. Yani çok babamın Erdoğan nasıl böyle titiz çalışır, babam ondan beterdi ama biz babamın ne dayağını görmüşük, ne azarlamasını görmüşük. Ama babam titizdir. Niye titizdir? Mesela kirada yaşıyor. Şu anda annem benim kirada. seksen yaşında kirada yaşaylar. Ee, neredeyse seksen, neredeyse altmış seneye gidiyorsunuz da bu evleneli. Tabii. Yani hiçbir zaman şey yapmadılar. Kendi evlerinde durmadılar. Ama babam niye titizdir? Kapıları sesli kapatmayacaksın. Ee, bir yeri çizmeyeceksin. Kimsenin malına zarar vermeyeceksin. Nasıl, öyle değil mi baba?
Hı.
Her zaman ondan bize kızardı. Kendin mi taktın kapıyı mesela derdi. O adam kim bilir nasıl taktı o evi, nasıl yaptı derdi. Ses yapmayacaksın. Takışıklık böyle çok gürültüyü babam sevmez. Böyle sakindir babam ama takılmadığın sürece tabii ki. Babam öyle la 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 konuşan adamlar da ey ne haber söveyim möveyim de bazı erkekler bu bir gerçek söverler. Babamın öyle bir şeysi asla olamaz. Asla. Yani biz babamdan hiçbir şey görmedik. Bir de hele de ben hiç görmedim. Öyle bir küfür edeyim, vurayım uşağımı. Mesela biz hep kız, kız çocuğuduk. Baba e, mesela derdim babama, baba ben pazara gideceğim, ver bana para. İşte alacağım abi eve tavuk diyelim, toz alacağım bilmem ne. Tamam veririm. Kendinde yoksa bile o anda onu bulu buluşturur gelip oraya koyardı. Öyle yani.
Bu şekilde. Ya bu videom da çok uzun olmasın canlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ama bu sohbete devam edersek bu sohbetin devamını bir başka videomda izleyebilirsiniz. Çekmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun canlar. Hoşça kalın. Sohbetimize bir sonraki videoda devam edelim. Hoşça kalın. Sen de hoşça kal yapacak mısın? Yaptı. Böyle hali yok. Kusura bakmayın. Biri yalay sanki baba.
Bu?
Biri yalay.